Kerevitleri pişirdi. Çaydanlıkta.
Turgut şu anda kerevitleri çıkarıyorum teker teker.
Şey, yavrusu şimdi benden ufak torunu Sizin torunu.
Oo nar gibi de kızarmış. Arkadaşlar aslında bu çok bundan e, herkes bunu sevmez ama bu çok sağlıklı bir şeymiş. Bilakis çocuklar için çok sağlıklıymış. Ufak çocuklara iyi geliyormuş diyorlar bu. Doktorlar öyle söylüyor.
Çevre kirliliği de var abi burada bak.
Biz de e, bunları yakaladık. Şimdi bunların hep beraber hep beraber tadına bakacağız.
Yavrularımıza yavrularımıza yedireceğiz de.
Adam
O Zaten uzaylı abi onlar.
Şey mi? Ölümünü mati mi?
Uzaylı.
Ölümünü mati. Evet arkadaşlar şuraya bak be. Nar gibi kızarmış be. Görüyorsun değil mi arkadaş? Çek çek kardeşim çek gör. Bak neler yapıyoruz gör. Bunlar hepsi kimin için?
Usta yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak dilimizde var ya bir hayvanı diri diri yakmak.